Kaan Yılmaz, Türkiye'nin en zengin insanlarından biriydi. İsteyebileceği her şeye sahipti. Lüks daireler, pahalı arabalar, sayısız sıfırlarla dolu banka hesapları. Ama o yaz günü yıllardır ziyaret etmediği dağlardaki çiftlik evine geldiğinde beklemediği bir şey buldu. Evinde yaşayan iki küçük çocuklu bir kadın. İlk tepkisi polisi aramak oldu. Ama hikayelerini duyduğunda içinde bir şeyler sonsuza dek değişti. Bundan sonra yaptığı şey kendisi dahil herkesi şok etti. Bu hikayeye hazırsan bu videoyu hangi şehirden veya ülkeden izlediğini yorumlara yaz. Kaan Yılmaz 42 yaşındaydı ve dokunduğu her şey altına dönüşüyor gibiydi. Hiçbir şeyden, ödünç parayla aldığı küçük bir daireden başlayarak bir gayrimenkul imparatorluğu kurmuş, İstanbul'da ve ülkenin büyük şehirlerinde onlarca binaya sahip olmuştu. İş dergileri onu kapağa koyuyordu, politikacılar tavsiyesini istiyordu, güzel kadınlar her etkinlikte etrafını sarıyordu. Ama tüm bu başarılara rağmen Kaan yalnız bir adamdı. Bir zamanlar çok önce evlenmişti ama evlilik sadece 3 yıl sürmüştü, çocuğu olmamıştı. Arkadaşları güvenebileceği insanlardan çok iş ortaklarıydı ve son yıllarda hiçbir yeni satın almanın dolduramayacağı bir boşluk giderek daha sık hissediyordu. O Haziran sabahı Kaan alışılmadık bir karar vermişti. İstanbul'dan ayrılmak ve büyükanne ve büyük babasından miras kalan dağlardaki çiftlik evini ziyaret etmek. Neredeyse 10 yıldır oraya gitmemişti. Yer kapalı duruyordu. Kaan'ın ara sıra mülkü kontrol etmesi için ödediği yerel bir yönetici tarafından bakılıyordu. Çiftlik evine giden yol uzun ve yorucuydu. Şehirden uzaklaştıkça manzara daha yeşil, daha sakin, genellikle yaşadığı beton ve cam dünyasından daha farklı hale geliyordu. Kaan şoförsüz, asistansız, onu bekleyen yoğun programını hatırlatacak kimse olmadan tek başına araba kullanıyordu. Mülkün kapısına vardığında bir şeylerin yolunda olmadığının ilk işaretini fark etti. Kilitli olması gereken çit açıktı. Uzamış ve bakımsız olması gereken çimen taze kesilmişti. Ve evin bacasından ince bir duman yükseliyordu. Kaan arabayı durdurdu ve 10 yıldır girmediği eve şaşkınlıkla bakarak indi. Birisi orada yaşıyordu. Birisi izin istemeden onun mülküne yerleşmişti. İlk tepkisi öfke oldu. Kim onun evini işgal etmeye cüret ediyordu? Kimin yüzü sanki kendilerininmiş gibi onun mülküne yerleşmeye yetiyordu? Polisi aramaya hazır telefonunu çıkardı. Tam o sırada evin kapısı açıldı. Eşikten bir kadın çıktı. Gençti, muhtemelen 30 yaşlarında, siyah saçları topuz yapılmış ve hayatta çok fazla şey görmüş gibi görünen yorgun gözleri vardı.
Kırmızı giysili bir bebek taşıyordu ve yanında annesinin eteğine tutunmuş, elinde bir bebek olan 4 yaşlarında bir kız çocuğu duruyordu. Kadın Kaan'ı gördü ve dondu kaldı. Yüzü kireç gibi beyazladı ve gözleri anında korkuyla doldu. Onun kim olduğunu ve orada görünmesinin ne anlama geldiğini bildiği açıktı. Kaan lüks arabasının yanında hareketsiz kaldı, evini işgal etmiş bu küçük ve yoksul aileye bakarak. İlk öfkesi beklenmedik bir şeyle çarpıştı. Elinde bebeğiyle annesinin neden bu kadar korkmuş göründüğünü anlamadan onu büyük ve meraklı gözlerle izleyen o küçük kızın görüntüsü. O anda Kaan bir karar vermek zorundaydı. Polisi arayabilir, onları kovabilir, yasanın mülk sahibi olarak kendisine verdiği tüm hakları kullanabilirdi ya da başka bir şey yapabilirdi. Kimsenin, kendisinin bile beklemeyeceği bir şey. Kaan polisi aramadı. Bunun yerine eve doğru birkaç adım attı ve kadından hikayesini anlatmasını istedi. Suçlayıcı bir tonla değil, tehditlerle değil, sadece oraya nasıl geldiğini sordu. Kendini Ayşe olarak tanıtan kadın başta tereddüt etti. En kötü senaryoyu beklediği açıktı. Bağırışlar, küfürler, polis, zorla tahliye. Ama Kaan'ın tonundaki bir şey onu konuşturdu. Ayşe'nin hikayesi Türkiye'nin her yıl ürettiği binlerce üzücü hikayeden biriydi. Sistemin çatlaklarından düşen ve onları tutacak kimse bulamayan insanların hikayeleri. Ayşe, üniversitede tanıştığı bir adamla 6 yıl evli kalmıştı. Mükemmel çift gibi görünüyorlardı. O öğretmen, o mühendis, Bursa'da küçük ama kendilerine ait bir daire, gelecek için büyük planlar. Her şey kocasının 1,5 yıl önce bir trafik kazasında ölmesiyle yıkılmıştı. Ölümü sadece duygusal değil, aynı zamanda finansal bir trajedi olmuştu. Daire krediyle alınmıştı ve iki küçük çocukla tek başına kalan Ayşe taksitleri ödeyememişti. Banka ipoteği icra etmiş ve o 3 yaşında bir kız ve sadece birkaç aylık bir bebekle sokakta kalmıştı. Ailesi yoktu. Ayşe yetimhanede büyümüştü ve kocası da aynı şekilde dünyada yalnızdı. Başvuracak kimsesi, gidecek yeri yoktu. Devlet, şehirde mütevazı bir kira bile ödemeye yetmeyen küçük yardımlar teklif etmişti. Çaresizliği içinde Ayşe bir tanıdığından dağlarda terk edilmiş bir ev duymuştu. Birkaç ay önce ölmüş olan mülkün eski yöneticisi bir zamanlar ona oraya kimsenin gelmediğini söylemişti. Sahibinin yeri unutmuş İstanbullu zengin biri olduğunu. Ayşe'nin seçeneği yoktu. Bir gece geriye kalan her şeyleri bir çantaya sığdırılmış halde o ve çocuklar çiftlik evine vardı. Ev iyi durumdaydı, sadece tozlu ve soğuktu. Ayşe temizlemiş, ısıtmış, küçük ailesi için bir yuvaya dönüştürmüştü.
8 aydır orada yaşıyorlardı. Ayşe köyde küçük işler bulmuştu. Temizlik, çamaşır yıkama, tarlada yardım, yiyecek ve zorunlu ihtiyaçlar için yetecek kadar kazanıyordu. Çocuklar temiz havada, şehrin sorunlarından uzakta sağlıklı büyüyorlardı. Ve şimdi hayatını parça parça yeniden inşa ettiği 8 ayın ardından her şey bitmişti. Mal sahibi gelmişti ve orada olma hakkı olmadığını biliyordu. Ayşe çocuklarını sıkıca tutarak gözleri yaşlı konuşmayı bitirdi. Adı Elif olan küçük kız annesinin neden ağladığını anlamıyordu. Bebek Yusuf yaşanan dramadan habersiz kollarında huzurla uyuyordu. Kaan sessizce sözünü kesmeden, yargılamadan dinlemişti. Ayşe bitirdiğinde hiçbir şeyi olmayan ama yine de hayatta kalma gücünü bulan bu aileye bakarak uzun bir an hareketsiz kaldı. Sonra kendisini bile şaşırtan bir şey yaptı. Valizlerini arabanın bagajından çekti ve evin kapısına yöneldi. Onlara yolculuktan yorgun olduğunu ve o gece uyuyacak bir yere ihtiyacı olduğunu söyledi. Onun için boş bir yatak olup olmadığını sordu. Ayşe anlamamış gibi baktı. Kaan o gün ilk kez gülümsedi ve ona yarın her şey hakkında konuşacaklarını söyledi. O gece kimsenin bir yere gitmeyeceğini, şimdi hepsinin dinlenmeye ihtiyacı olduğunu. Kaan çiftlik evinde sadece birkaç gün, belki bir hafta sonu kalmayı planlamıştı. Ama günler bir haftaya, sonra 2 haftaya dönüştü ve gitme ihtiyacı hissetmedi. İlk günlerde Ayşe ve çocuklar onun yanında her an patlayabilecek bir bombaymış gibi davrandılar. Her sabah onlara gitmeleri gerektiğini söylemesini bekliyorlardı. Ayşe geceleri zar zor uyuyordu, her seste irkiliyordu. Rüyanın biteceği ve gerçeğin onu tekrar vuracağı ana zihinsel olarak hazırlanıyordu. Ama Kaan böyle bir şey söylemedi. Bunun yerine orada bulunmalarının dünyanın en doğal şeyi olduğu gibi davranmaya başladı. Onlarla kahvaltı yaptı, bahçede Elif'le oynadı, akşamları serinlediğinde yaktıkları soba için Ayşe'nin odun taşımasına yardım etti. Hayatında hiç balta tutmamış biri olarak odun kesmeyi öğrendi. Her zaman merkezi ısıtmalı dairelerde yaşamış biri olarak sobada ateş yakmayı öğrendi. Kaan için o günler bir vahiydi. İstanbul'da hayatı sürekli bir yarıştı. Toplantılar, sözleşmeler, müzakereler, etkinlikler, röportajlar. Telefonu durmadan çalıyordu, e-postalar birikiyordu. Her gün neden istediğini bile bilmediği kazanımlar için bir savaştı. Burada, dağlarda zaman farklı akıyordu. Gün doğumuyla uyanıyor, erken yatıyordu, Ayşe'nin yaptığı basit yemekler yiyordu ve çocukluğundan beri unuttuğu zevkleri keşfediyordu.
Bir sabah bahçeye çıktı ve kuşları dinleyerek hareketsiz kaldı. Bunu onlarca yıldır yapmamıştı. İstanbul'da sabahın tek sesi araba kornası ve ambulans sireniydi. Burada doğa onun için şarkı söylüyordu ve o ilk kez dinleyecek zamana sahipti. 4 yaşındaki küçük kız Elif ona hızla bağlandı. İlk başta o göründüğünde annesinin arkasına saklanıyordu. Ama çocuklar yetişkinlerin kaçırdığı şeyleri hissederler. Elif, pahalı takım elbiseli bu uzun boylu adamın bir tehlike değil, daha çok bir merak olduğunu hissetti. Görmediğini sandığı anlarda onu gizlice izliyor, başka bir dünyadan gelmiş garip bir yaratık gibi inceliyordu. Bir öğleden sonra verandada oturan Kaan'a yaklaştı ve ona bebeğini gösterdi. Bebeğin adının Mia olduğunu ve en iyi arkadaşı olduğunu söyledi. Hiç çocuklarla ilgilenmemiş olan Kaan, kalbinin eridiğini hissedince şaşırdı. Elif'i kucağına aldı ve Mia bebek hakkında sorular sordu. Küçük kız ona Mia'yla yaşadığı hayali maceraları saatlerce anlattı. Bebek Ay'a, ayıcıkların yaşadığı ormana ve hatta Paris'e bile gitmişti. Gerçi Elif Paris'in tam olarak nerede olduğunu bilmiyordu. Kaan büyülenmiş gibi dinledi. Var olduğunu unuttuğu bir masumiyet ve neşe dünyası keşfederek. Ayşe onun çocuklarıyla etkileşimlerini izledi ve ne düşüneceğini bilemedi. Dergilerde soğuk ve hesapçı olarak okuduğu bu milyoner gerçek hayatta tamamen farklı çıkıyordu. Elif'le sabırlı, bebek Yusuf'a dikkatli, ona saygılıydı. Ona bir davetsiz misafir ya da acınacak bir yoksul gibi davranmıyordu. Ona eşit, hatta daha fazlası kendi evinde bir ev sahibesi gibi davranıyordu. Akşamları çocuklar uyuduktan sonra Kaan ve Ayşe verandada oturup konuşurlardı. Gökyüzü yıldızlarla doluydu. O kadar çok ki Kaan ilk akşam sessiz kaldı. İstanbul'da yıldızlar görünmezdi, kirlilik ve yapay ışıklar tarafından örtülmüştü. Burada Samanyolu başlarının üzerinde bir ışık nehri gibi uzanıyordu. Kaan ona hayatını anlattı. Onu ruhsal olarak boş bırakan profesyonel başarılar, çocuk üretmeyen başarısız evlilik, tüm zenginliğine rağmen hissettiği yalnızlık. İstanbul'daki her odanın kusursuz olduğu ve sessizliğin bazen onu korkutacak kadar derin olduğu lüks dairesini anlattı. Ayşe ona kocasını, sahip oldukları mutlu hayatı, ölümünden sonraki çöküşü anlattı. Kendine acımadan, merhamet dilenmeden konuştu. Sadece gerçeği olduğu gibi anlattı. O gece sohbetlerinde tamamen farklı dünyalardan iki insan düşündüklerinden daha fazla ortak noktaları olduğunu keşfetti. İkisi de yalnızdı, ikisi de bir anlam arıyordu. İkisi de yanında birinin olmasının nasıl bir şey olduğunu unutmuştu.
İkinci haftanın sonunda Kaan içinde bir şeylerin değiştiğini biliyordu. Arabadan öfkeyle inen, yoksul bir aileyi evinden kovmaya hazır olan aynı adam değildi artık. Başka biriydi. Ya da belki sonunda kendisiydi. Bir sabah çiftlik evinde geçirdiği yaklaşık 3 haftanın ardından Kaan Ayşe'yi ciddi bir konuşma için çağırdı. Ayşe korkuyla sıkılmış kalbiyle geldi, başından beri korktuğu anın sonunda geldiğine ikna olmuştu. Çocuklarına bir kez daha söyleyeceği haberi düşündü. Yine taşınmaları gerektiğini, yine yuvalarını kaybedeceklerini. Ama Kaan ondan gitmesini istemedi. Bunun yerine onu sözsüz bırakan bir teklifte bulundu. Ona evi vermek istediğini söyledi. Kiralamak değil, paylaşmak değil, vermek. Onun ve çocukların çiftlik evinin ve çevresindeki arazinin yasal sahipleri olması için gerekli belgeleri hazırlamak.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Ayşe yanlış duyduğunu sandı. Böyle bir ev bir servet değerindeydi. Arazisi, ormanı, tam bir yaşam için gereken her şeye sahip devasa bir mülktü. Manzarası Karadeniz dağlarını kucaklıyordu. Bahçesi meyve ağaçlarıyla doluydu. Bir yabancı neden ona böyle bir şey versin ki? Kaan nedenlerini açıkladı. Tüm hayatı boyunca eşya, mülk, mal biriktirdiğini söyledi. Ama hiçbiri ona mutluluk getirmemişti. Bu ev 10 yıldır boş durmuştu, kullanılmamış, sadece bir gayrimenkul portföyündeki bir rakam. Büyükanne ve büyük babasının hatırası. Ama o hatırayı onurlandırmak için hiçbir şey yapmamıştı. Bir israftı ve o israftan bıkmıştı. Son haftalarda onu ve çocukları görerek daha önce hiç bilmediği bir şey öğrendiğini söyledi. Bir yerin değerinin içinde yaşayan insanlardan geldiğini. Çocuk kahkahaları ve bir ailenin sıcaklığı olmayan bir evin sadece duvarlar ve çatı olduğunu, başka bir şey olmadığını. Büyükanne ve büyük babasının bu evi bir aile için kurduğunu ve şimdi, yıllar sonra, burada gerçekten bir aile yaşadığını ve bunu acımadan değil, minnettarlıktan yapmak istediğini söyledi. Çünkü o ve çocukları bilmeden ona en değerli hediyeyi vermişlerdi. Anlamlı bir hayatın nasıl göründüğünü göstermişlerdi. Ona paranın satın alamayacağı bir şey vermişlerdi. Aidiyet hissi. Ayşe ağlıyordu. Üzüntüden değil, işleyemediği bir rahatlama, minnettarlık ve kafa karışıklığı karışımından. Reddetmeye, böyle bir şeyi kabul edemeyeceğini, çok fazla olduğunu, hak etmediğini söylemeye çalıştı. Hayatında hiç kimse ona böyle bir şey teklif etmemişti. Yetimhanede büyümüştü, kimsenin istemediği bir çocuk olarak ve şimdi bir yabancı ona bir ev, Bir gelecek, bir umut sunuyordu. Kaan onu durdurdu. Tanıdığı herkesten daha fazlasını hak ettiğini söyledi. İmkansız koşullarda iki çocuğunu tek başına büyüten, pes etmeden ve şikayet etmeden yetiştiren bir kadının dünyadaki tüm milyarderlerden ruhsal olarak daha zengin olduğunu. Ama teklifi evle sınırlı kalmadı. Kaan, çocuklarının geleceğine yatırım yapmak istediğini söyledi. Okullarını, üniversitelerini, hayatta eşit şanslara sahip olmaları için ihtiyaç duydukları her şeyi ödemek. Ne olursa olsun finansal istikrarlarını sağlayacak bir fon oluşturmak. Elif'in ve Yusuf'un hiçbir zaman annelerinin çektiği acıları çekmemesini istiyordu ve sonra daha alçak bir sesle hayatlarında kalmak istediğini söyledi. Ara sıra çek gönderen uzak bir hayırsever olarak değil, bir arkadaş olarak, bir destek olarak, eğer kabul ederse belki daha fazlası olarak. Ayşe ona uzun uzun baktı. Gözlerinde uzun zamandır görmediği bir şey gördü. Hesapsız, gizli gündemsiz, saf samimiyet. Arzu edebileceği her şeye sahip olan bu adam, hiçbir şeyi olmayan ondan hayatının bir parçası olma izni istiyordu. Hemen cevap vermedi. Düşünmek, işlemek için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Kaan hiç tereddüt etmeden kabul etti. Ne kadar gerekirse bekleyeceğini söyledi. Kaan Yılmaz'ın tanımadığı bir kadına yüz binlerce lira değerinde bir mülk bağışladığı haberi hızla basına ulaştı. Noterden bir çalışan bilgiyi bir tabloide satmıştı ve birkaç gün içinde hikaye tüm haber kanallarındaydı. Başlıklar sansasyoneldi. Milyoner aklını mı kaybetti? Yılmaz'ın servetine el koyan gizemli kadın kim? Dolandırıcılık mı yoksa aşk mı? İş dünyasını sarsan skandal. Gazeteciler kameralar ve mikrofonlarla çiftlik evine akın etti. Kaan'ın iş ortakları endişeyle arayarak belki de ayrıntılı bir planın kurbanı olup olmadığını soruyordu. Avukatları kararın yasal açıdan riskli olduğu konusunda uyarıyordu. Bir yıldır sessizce yaşayan Ayşe için medya ilgisi bunaltıcıydı. İstemediği ve anlamadığı bir skandalın merkezinde buldu kendini. Köydeki komşular ona farklı bakıyordu. Yabancılar evini fotoğraflıyordu. İnternet yorumlarla doluydu, bazıları hayranlık, çoğu kıskançlık ve kötülükle. Kaan her yönden eleştiriyle karşılaştı. Şirketinin yönetim kurulu acil bir toplantı istedi. Yatırımcılar tedirgin oldu. Herkes tanıdıkları hesaplı ve rasyonel iş adamına ne olduğunu bilmek istiyordu. Suları yatıştırmak için topladığı bir basın toplantısında Kaan hiçbir şeyi yumuşatmadan tam olarak ne düşündüğünü söyledi.
42 yıllık hayatında başka biri için gerçekten iyi hiçbir şey yapmadığını söyledi. Ne kadar etkileyici görünürse görünsün, tüm profesyonel başarılarının hiçbir değeri olmadığını, çünkü sadece kendisi için olduğunu. Bu kadın ve çocuklarının ona bir aileye sahip olmanın, kim olduğun için sevilmenin, sahip olduğun için değil, ne demek olduğunu gösterdiğini. İnsanların evini iki çocuklu yalnız bir anneye vermesini delilik olarak görüyorlarsa, deli olmaktan gurur duyduğunu söyledi. Bu deliliğin ona imzaladığı milyonlarca liralık tüm işlemlerden daha fazla iç huzuru getirdiğini. Basın toplantısı viral oldu. Gayrimenkul imparatorlukları olmayan ama hayatta kalma mücadelesinin ne demek olduğunu bilen sıradan insanlar Kaan'ı alkışladı. Onun ve Ayşe'nin hikayesi iyiliğin alaycı bir dünyada hala var olduğunun bir sembolü, bir örnek haline geldi. Eleştirmenler tamamen ortadan kaybolmadı ama sesleri ikisini saran sempati dalgasıyla örtüldü. Ve bu kaosun ortasında Kaan ve Ayşe birlikte ayrı ayrı olabileceklerinden daha güçlü olduklarını keşfettiler. O günden 2 yıl geçti. Dağlardaki çiftlik evi artık terk edilmiş bir ev ya da yasadışı işgal edilen bir mülk değil. Bir yuva, hayat, kahkaha ve sevgiyle dolu bir yuva. Kaan ve Ayşe çiftlik evinin bahçesinde sadece birkaç davetliyle küçük bir törenle evlendiler. Kaan'ın son yıllarda keşfettiği gerçek arkadaşlar, Ayşe'yi kendilerinden biri olarak benimseyen köylüler ve tabii ki Elif ve Yusuf. Elif artık 6 yaşında ve Kaan'a baba diyor. Onun bu adamın gitmeyeceğini, sadece bir misafir değil, ailesinin bir parçası olduğunu anlaması biraz zaman aldı. Şimdi babası onu birlikte uydurdukları hikayelerle uyutuyor ve Kaan o anların hayatındaki en değerli anlar olduğuna yemin ediyor. Yusuf 2,5 yaşında ve buradaki hayattan başka bir hayat hatırlamıyor. Onun için Kaan her zaman babası oldu. İlk adımlarını çiftlik evinin verandasında attı, İlk kelimelerini onu sevmek zorunda olmayan ama yine de her gün seven adamın kollarında söyledi. Kaan hala İstanbul'dan işlerini yönetiyor ama aynı şekilde değil. Programını azalttı, sorumlulukları devretti, önceliklerini değiştirdi. Zamanının yarısını çiftlik evinde, gerektiğinde uzaktan çalışarak geçiriyor. İmparatorluğunun sürekli varlığı olmadan da işlediğini ve sürekli var olması gereken tek yerin ailesinin yanı olduğunu keşfetti. Ayşe ara sıra işleri bıraktı ve çocukları yetiştirmeye ve eve bakmaya adadı kendini. Kaan onu geçindirdiği için değil, bunu seçtiği için. Köydeki basit hayatta, ektiği bahçede, kendi elleriyle yaptığı yemeklerde, kocasıyla verandada geçirdiği akşamlarda tatmin buluyor.
Ama hikayeleri kendi aileleriyle sınırlı kalmadı. Kaan, çaresiz durumdaki yalnız annelere yardım eden bir vakıf kurdu. Vakıf geçici barınma, hukuki yardım, mesleki dönüşüm programları ve en önemlisi umut sunuyor. 2 yılda 100'den fazla kadının hayatını yeniden kurmasına yardım ettiler. Ayşe vakıfta aktif olarak yer alıyor. Gidecek yeri olmayan, başvuracak kimsesi olmayan birinin ne demek olduğunu herkesten iyi biliyor. Gelen her kadınla konuşuyor, hikayelerini dinliyor, sadece maddi yardım değil, anlayış da sunuyor. Her birine o başardıysa onların da başarabileceğini söylüyor. Çiftlik evi yardım ettikleri ailelerin çoğu için bir buluşma yeri haline geldi. Yılda birkaç kez Kaan ve Ayşe yardım ettikleri annelerin çocukları için partiler düzenliyor. Elif onlarla oynuyor, Yusuf ilk arkadaşlarını ediniyor ve 10 yıl boş duran ev şimdi hayatla titriyor. Yaz akşamlarında, çocuklar uyuduğunda ve sessizlik dağların üzerine çöktüğünde Kaan ve Ayşe verandada oturup yıldızlara bakıyorlar. Kaan onun elini tutuyor ve bazen her şeyin gerçek olduğuna inanamıyorlar. Öfkeli bir milyoner ve çaresiz bir anne arasındaki tesadüfi buluşmadan ikisinin de bilmeden hayal ettiği bu hayatın doğduğuna. Kaan bazen çiftlik evine geldiği ve Ayşe'yi çocuklarıyla evinin önünde gördüğü günü düşünüyor. İlk öfkesini, polisi arama dürtüsünü, mülkünü koruma arzusunu hatırlıyor. O kadına bebeğiyle kollarında nasıl baktığını ve ilk tepkisinin acı çeken bir insan değil, bir tehdit görmek olduğunu hatırlıyor. Ve bunu yapmadığı için her gün minnettar. Bir şeyin, belki sezginin, belki kaderin, belki de sadece her zaman sert ve hesapçı olmaktan yorgunluğun onu durdurup dinlemeye yönelttiği için. Çünkü o gün evinde davetsiz misafirler bulmadı. Aramakta olduğunu bilmediği aileyi buldu. Başarıya giden yolda bir yerde kaybettiği anlamı buldu. Yuvasını buldu. Yanında, verandada Ayşe tam olarak ne düşündüğünü bilircesine elini sıkıyor ve muhtemelen biliyor. 2 yıl sonra birbirlerini kendilerini tanıdıklarından daha iyi tanımaya başladılar. Bazen ona hayatını kurtardığını söylüyor. Onsuz ona ve çocuklara ne olacağını bilmediğini. Kaan her seferinde başını sallıyor. Ona onu kurtaranın kendisi olduğunu söylüyor. Onunla tanışmadan önce sadece var olduğunu, şimdi sonunda yaşadığını ve bu şimdi fark ediyor, dünyadaki tüm milyonlardan daha değerli.
Tüm binalardan, tüm sözleşmelerden, dergilerdeki tüm başlıklardan daha değerli. Çünkü para çok şey satın alabilir ama burada bulduğu şeyi satın alamaz. Bir aile, bir amaç, başkası için atan bir kalp. Üzerlerinde yıldızlar, bu verandada birlikte oturdukları ilk akşam parladıkları gibi parlıyor. Ama şimdi Kaan onlara yalnız bakmıyor. Sevdiği kadınla birlikte bakıyor, içeride sabahları onlara hikaye okumasını bekleyen iki çocuğun uyuduğunu bilerek. Ve bu onun için önemli olan tek şey. Bu hikayeyi sonuna kadar izlediyseniz kalbimden teşekkür ederim. Burada olmanız benim için çok şey ifade ediyor. Kaan ve Ayşe'nin hikayesi ruhunuza dokunduysa basit bir beğeni bu kelimelerin ulaşması gereken yere ulaştığını göstermenin en güzel yolu olurdu. Ve bu hikayenin devam etmeyi hak ettiğini hissediyorsanız bir süper teşekkür günümü aydınlatan sıcak bir kucaklama gibi olur ve hayatınıza bunun gibi daha fazla an getirmeme yardımcı olur. Deşi sevgi ve minnetle bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Ha.